Arkadaşımın köyüne gidiyoruz. Arabanın içinde. Benim önden de sıkıntı var.
Nasıl?
Kamera çekmez, arkadan çekiyor bir tek.
Ha.
Dağların, ormanların güzelliğine bakın. Yemyeşil.
Kendime bir tane şoför buldum de.
Evet, arkadaş şoför buldum yanıma. Takıl bana, hayatını yaşa diyor bana. Onun evine gidiyoruz şu anda. Bayram var orada, şenlik yapacağız. Benim keçilerim var orada. Keçilerimi sağacağız, inek sağacağız. Allah nasip ederse. Onları size göstereceğim inşallah izleyenlerime. Bolu Mengen'den selamlar olsun. Oh. Kız, buralarda insanlar yaşıyor mu?
Evet.
Tam karşıdaki ev arkadaşımın evi. İlknur Hanım'ın.
Ana açtı.
Şu eski bir evi bak, onarım yapıyorlar, tamir.
Tamirat.
İyi bir eve çeviriyorlar.
Alo. Recep abi nerelerdesin?
Arkadaşımın samanları.
Ha, çıkmadın mı? Ya yok. Ben şimdi Mengen'den geldim. Yol boyunca çok bok vardı ama sığır var mı yok mu bilmiyorum. Kedi belki sizin yollarından çıkmış olabilirler. Çok bok vardı yollarda.
<laughs>
Tamam.
Aha bak keçilerime bakın.
Tamam. Ha, dövüşüyorlar bizimkiler.
Aha keçilerde bir liderlik savaşı var. Bayanlar oturuyorlar. Ne güzel. Oh. Selamünaleyküm hanımlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu ne tavuğu? Tokat tavuğu mu? Aman.
Oğlum biri nerede?
İlknur daha yukarıda.
Nerede be?
Daha iki tane mi?
İki tane olacak ha.
Tamam, biri orada. İlknur'um. İlknur'umun köyüne geldim. Arkadaşımın. Aman bak bak bak. Bunlar liderlik peşindeler. Biri ben kazanacağım diye. Gel gel gel. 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 Oğlum sakin ol. Bak. Sakin ol oğlum. Hayır. Hayır oğlum. İcla bir şey yapmaz değil mi? Evet. Gel. Hayır ya, dövüşmeyin. Ya niye paylaşamıyorsunuz siz? Şşt. Dövüşmeyin. Bak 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 bak. Bunlar ikisi erkek. Erkekler dövüşme. Hindimiz. O tokat tavuğunun bak. Evi. Nasıl bir ya, Allah'ım neler yaratmış ya.
Ulan bu ne? Gençler gidiyoruz ya.
İclal getir hadi eşyaları.
Gel.
Allah'ım.
Hadi gelin çek.
Bunlar hala dövüşüyorlar. Bak. Hindiye bak hindiye. Hindinin doğuruşuna bak. Bak o da ayırmaya çalışıyor. Bak Kezban.
Kezban ayırıyor mu kızım?
Kezban bu benim kızım.
Kız bunlar azdılar herhalde.
Evet. Hı hı.
Değil mi?
Bu Kezban benim kızım.
Baksana. Ama şu galiba mavi tasmanı galiba.
O da Nisa benim kızım.
Yavrusu yavrusu bak.
Arkadaşımın keçilerine bak. Allah'ım. Bunun adı neydi?
Kız şuna bak, ben sürmüşler buralarda. Veci veci.
Veci.
Hep taşları maçları yuvarlamışlar.
Veci. Kezban. Ayırıyor mu kızım sen onları? Kezban da aman. Süt müt bir şey kalmamış bunda. Nisa. Nisa. Kezban. Gel kızım. Kezban. Ne oldu? Allah'ım dövüyor onu erkeği.
Bana bez ver. Hemen çevir ver dışarıya.
Yüzünde mi konuluyor şeye?
Pufi'yle de tanıştıralım. Pufi.
Ha büyümüş maşallah kız. Küçücüktü o.
Bir aydan sonra çok çabuk büyüyor kazlar.
Pufi bu. Emine.
Ama bu da gaz yavrusu. Bir tek bu. Adı ne?
Bak Pufi.
Pufi'ymiş adı.
Pufi beni özlemiş, beni özlemiş, beni özlemiş.
Arkadaşımın Pufi'si.
Özlemiş mi biliyor musun? Özlemiş beni.
Allah'ım şu hareketlere bak. Azıcık da ben alayım dur. Sen şey et.
Bak. Bak kız oturuyor.
Dur. Azıcık da ben alayım dur kız şuna. Allah canım. Şuna bak şuna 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 şuna.
Kezban.
Bu gaz yavrusu.
İncimiz. İncimiz.
Evet. Gel.
Ceylanımız.
Bak Kezban.
Nisa'mız.
Kezban. Bak.
Kezban'ımız.
Kezban. Ver. Bak bak. Au! <laughs> Nisa.
Emine'miz.
Nisa. Köpeklere bak Allah'ım.
Barış ve Barış savaşta şu anda.
Onlar liderlik peşindeler.
Evet. Galip gelen ama bu galip gelecek galiba. Baksana tüyleri kabartmış o.
Evet.
Böyle <laughs> akşama kadar.
Bunlar liderlik peşinde arkadaşım. Evet, burada Kamalya'da çay içeceğiz inşallah.
Gel aslan.
Ne yapıyor öyle?
Sinirini ne kapatın?
O dişi olan değil mi?
Dişi kız.
He. Şu erkek. Adı da Vici'ymiş. Popu.
Bu da bir keçi ama bu keçi koyuna benziyor. İlknur'um.
O Ankara tipi.
Hamile mi?
Yok değil o işte Kezban bunu düşüttürdü.
Bu Ankara keçisi ama tiftiği değil mi?
Ben sana satma. Evet tiftik o. Bu da tiftikti, bu düzeldi. İkisi de tiftikti bunları aldığında.
Allah Allah.
Tabii Kezban onu yeni aldığım zaman düşürttürdü onu yavrusunu.
Korkuyor.
Kedi yapma.
Maşallah maşallah. O çok güzel ama ya.
Biri koyuyor, biri koyuyor, biri koyuyor.
Abla bana niye engelli işareti attın?
Ay. Nasıl hırçınlaştı İlknur?
Erkeğini mi kıskanıyor? Ne yapıyor beni anlamadım. Erkeğini kıskanıyor erkek.
Nasıl hırçın?
Kız bir şey oldu. Beni gördü an tamam bitti.
Baksana.
Kapıyor kız, kapıyor erkek gibi.